Oy selamünaleyküm arkadaşlar. Hemen bir tane arkadaşımızın kanalına bakalım. Hemen bakalım. Hemen bakalım hocam. Hemen. Şimdi ilk önce bir aleyküm selam deli kardeşim. Senin bir kanalına bakalım ilk önce. Oğlum. Oğlum bilgisayarımı geçsem ya. Aleyküm selam. Beni banlayan sendin lan babi. Öylesine yazmıştım sadece. Bebelahı. Öylesine yazmıştım sadece. Ne banlıyorsun oğlum ya? Sadece öylesine bebelahı yazdım. Niye banlıyorsun? Sakın bir şey yaptık ya. Neyse. İlk önce bir bakın bir sürü titan geliyor. Ya tam he okey anladım. Tam senin kanalına bakacağız ya Göksel Korkmaz. Allah'ım ya. Lan sen ne karışıyorsun oğlum? Oğlum ne oldu lan? Oğlum öylesine ya. Oğlum neyse boşun ya. Aleyküm selam, aleyküm selam. Mübarek olsun be. Senin de bayramın mübarek olsun. Kardeş. Dur ya. Hemen bu Göksel Korkmaz kanalına bakalım. Dur. Göksel Korkmaz. YouTube amca sayesinde yayın açamıyorum. Niye ki? Ne oldu oğlum? Şimdiden kutlu olsun. Oğlum niye ki? Niye açamıyorum? Ne oldu? Şu Göksel Korkmaz'ın kanalını çok merak ediyorum. Kanalının profilini. Lan bu muydu lan? Hayallerim kırıldı. Titan yeni versiyon. Titan yeni versiyon. Ben bir robotum. Çok da robot sesi gibi çıkmadı ya. Oğlum niye
Ama gitmeyebilir zaten.
Ambulans çağır. Ambulans zaten gelince o belli.
Aa oğlum ben de açamıyordum ki. Şimdi açtım zaten. Daha yeni açılmış yayın açma. Tamam gördüm zaten. Bence güzel oldu. Bir bakalım. Nasıl mı yaptın? Söylemem aga. Söylemem. Söylersem yok, sadece introda telefon değil. Oğlum sen bunun tadına bak. Okey. Sağır oldunuz değil mi? Sağır olmayın. Yoksa ben sizi sağır ederim.
Uçlara vurdum yani.
Nasıl lan? Bende 2 diye gözüküyor. Yalan söyleme lan.
Biraz aşağıdan bir
Oğlum Roblox bu telefonda değil, kendimin telefonunda yüklü. Bu telefonda yüklü değil ama yükleyeceğim. Neyse Discord'a girek biz. Sıkıldım yemin ediyorum. Ya unuttum şimdi yemin ediyorum. Ama biz X-Ray ile arkadaşız. X-Ray belki şey yapabilir ha. Adı söyleyebilir. Ya tamam ya. Discord'a girelim ilk önce. Dön. Hap. Aga bir şey diyeceğim lan. Lan. Bu ne oğlum?
Oğlum bir şey olmaz ya, neyse. Bir duyuruya girelim bakalım. Hapster Dursun Sarı kardeşimiz hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar şimdi Çanakkale Zaferi'ni okuyacağım. 18 Mart Çanakkale Zaferi'ni. İlk önce hazırlanalım. Aga biz VPN ile giriyoruz aga. Neyse, Çanakkale bir milletin yeniden doğuşu. Tarih büyük zaferleri ve kahramanlık destanlarını yazmıştır. <clears throat> Ama bazı zaferler vardır ki yalnızca askeri bir başarı değil, bir milletin varoluş mücadelesinin simgesidir. 18 Mart 1915. Çanakkale sıradan bir savaş değildir. Çanakkale vatan uğruna canını feda eden kahramanların destanıdır. Çanakkale imkansız olarak adlandırılması mümkün kılındı. İnancın, cesaretin ve fedakarlığın doğruya ulaştığı yerdir. Düşman en güçlü ordularla, en modern silahlarla, devasa ordularla boğaza dayandığında direnen yorgun ama inançla dolu Mehmetçikleri buldu. Çanakkale savaşanlar sadece silahlarıyla değil, vatan sevgileriyle, imanlarıyla ve birbirlerine bağlı olarak savaştılar. Açlık vardı, susuzluk vardı, yokluk vardı. Yokluk vardı. Ama hiçbir zaman umutsuzluk yoktu. Çünkü yükselmiş kanlarıyla sulanmış ve ancak canları temizlenebilir. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Çanakkale'yi geçilemez kılan tüm kahramanlarımız rahmetini minnet ve saygıyla anıyoruz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Biz her zaman her yerde kararlılıkla haykıracağız. Çanakkale geçilmez.
Nasıl senin için nece gibi? Nasıl senin için nece gibi nasıl? Ha tamam. Aleykümselam.
Bugün kaçta geldin sen?
Oğlum VPN ile giriyorum ve başka bir uygulamadan indiriyorum. Sen beni takip ediyorsun. He, seni takip ediyorum. Oğlum, seni takip ediyordum değil mi? He, seni Oha lan 49 tane. Ama ben de FNAF indirildi değil ki oğlum ya. Sildim yanlışlıkla onu. İndirir şimdi bekle. İlk önce bir ya ben... Oğlum ilk önce bir animasyonlar izleyelim. Ya da animasyonu izlemesek mi? Ya nedense.